Bugün yeni bir Happy Wheels, daha doğrusu ilk Happy Wheels videosuyla hoş geldiniz. Bugün Happy Wheels'a başlıyoruz işte. Aslında seri değil yani sonuçta herhangi bir kayıt noktası yok oyunun. Ve ilk facecam'imizi yaptım. Yani yeterince ışıklandırma var ama ve lakin bakalım nasıl gözükecek. Şimdi browse level diyelim. En fazla rating alanlar. Azıcık bu ne ya? Pogo Fight. Pogo Fight'la başlayalım o zaman. <laughs> Hiçbir şey. Merhaba ben Pogocu. Dur. Piu. Oha adam çıldırdı. Sakin ol dostum, sadece benim. O. Abi adam bana fatality yaptı. Tamamdır. Restart. Piu. Hiçbir şey. Dış. Oh. Neden atlıyorsun? Piu. Piu. Kaç dakika çek? O best ever. Piu. Dur. Şş, şş, şş. Bekle. Bak o arkada o elektrik atıyor ya. Uf. Bu kadar gıcık bir şey olamaz. Piu. Aynen. Okey. Ben mal mal gider arkadaşlar. Winnie the Pooh. Oya oya o. Hala yaşıyorum. <laughs> Ben Pogocu adam. Pogocu adam öldü. Ya bu ne, bu kadar uyuz bölüm olamaz. Bunu oynayalım. Bunu da aynı adam yapmış. Oo bak bu daha hoş. Yine elektrik fırlatan şeyler var, döverim ama. Piu. Çat. Abi adam kesti. Adam kesti. Abi git, oynamam ben bunu. Dungeon testing. Merhaba. Ben yaşlı bir amcayım. Ve düş. Ölmesin, buradaki tek yaşlı ben olacağım. Ya nasıl değmedi? Sana acımayacağım. Geber. Aa öldü. Neyse bir daha. Seni öldüreceğim. Kendimi sandım. Tamam. MLG Pro. Bunu oynayalım. Baba oğlu olacağım. Merhaba ben salak. Baba azıcık daha iyi davran. Karşımızda izleyiciler var. Burada ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ha tamam, bunları dodge'layacağım galiba. Abi bu çok...
Kazandım. Tamam. O. İzliyoruz. İzleyelim bakalım ne olacak devamını çok merak ediyorum. Yo ben hareket etmek istiyorum. Daha güzel. Twist. Spike ball twist. Tut. Tut zengin adam. Evet. Pro. Hey. Ama yaparım biraz. Biraz daha bıraksaydım. Evet. Ah. Ya nasıl değiyor ya? Tut. Ben de rahat edeceğim. Ben o kazanımı sayıyorum. Çünkü orada yani siz bundan hiç şey anlamıyorsunuz. Oğlunu kurtar. Oğlum umurumda değilsin ama seni kurtarmak zorundayım. Geber düşük. Evet. Ah, sen sünnet olmamışsın, ben seni sünnet ediyorum. Babanın gücü. Baba sen sıvaksın. Troll level. Ah, evet. Yala beni. Oya, oya. Baba çıldırma, orada bir duvar var. Şunu kapatalım. Troll diyorsa burada problem vardır. Wow! La la la. Oya, oya, yala beni, yala beni. Baba arada duvar var, sakin olur musun lütfen? Ha, geber. Seni beynini yok edeceğim. Sana smackdown yapacağım. Al işte öyle ölürsün gerizekalı. Mal. Salak baba. Oya. Baba bisikletlerle fanteziye girmeye çalışıyor baba. Ya güzel bir şey yok mu? Ha, Rock Swing seviyorum. Eğlenceli oluyor. Konuşmakta tutmayı unuttum. Ay. Ya tutsana gerizekalı. Ay. Ay. Kolu kopuyor. Kolu kopuyor. Kolu kopuyor. Ayağı kopuyor, kolu kopuyor. Bu ne? Bu bantlamışlar. Bunu doğururken şey yapmamışlar. Böyle kemikleri birleştirmemişler. Bunu bantlamışlar resmen. Oy. Tamam güzel. O.
Ben şeyci adam. Bu şeyci adam. Yok. Yok. Git. Hadi bebeğim. Evet hadi. Lanet olası koca bebek. Ya seni bantlamışlar değil mi? Evet beni bantladılar. Ya salaksın değil mi? Oy. Şükür. Noob ya. This is Spartacus. Öyle. Nereye gideceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Wow wow wow, haram. Oy. Ha, oradan tekrar düşebilirmişim. Tamam, sorgulamıyorum. Bu arada kulaklığı değiştireceğim. Merak etmeyin. Değil. La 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 la. Pogucum, Pogucum. Ah. Ben Justin Bieber değilim. Çıkın gitti. Oh. Ne? Oh yeah, good. Tamam. İyi. İyi peki. Oh, better. Oh yeah, come on. Best. Şimdi ben Amazing'den geçersem Amazing Spider-Man mi olacağım? Aha, Amazing Spider-Man oldu. Aferin sana. Salak. Bu arada arkadaşlar bana birkaç arkadaşım sormuştu. Ben de bir tane videoda anlatırım demiştim. Neden YouTube'a başlama kararı aldık? Ben yani kendim adıma konuşuyorum. Ben zaten başlamıştım. Sonra işte gücüm falan geldi. Öyle kanal kurdum falan. Ben oyunlarda çok konuşurum ve karakterleri canlandırırım ve onları kendimle konuşurum. Ya salak Pogo şuradan çıkar mısın lütfen? Ya kapı çeneni. Tüm her şeyi ben yapıyorum. Aha, sen yapıyorsun. Eminim. İşte ben oyunlar çok konuştuğum için genelde gelsem video çekmeye falan başladılar. Tabii ben de daha bilmiyorum. Daha yeni öğrenmeye başlıyorum. Tam her şeyi güzel oluyor benim için böyle. Hem başka büyük kanallardan da birkaç şey yani örnek aldığım kanallar var. Zaten anlamışsınızdır Happy Wheels'ı kimden aldığımı. Pogo şuradan geç. O Pogocu sen burayı geçemezsin ki. Ya ben geçebilirim. Sen neden geçemiyorsun? Sen salak mısın? Ya geçsene. Ya şurada şuraya zıpla. Allah'ım ya. Ya Pogocu salak bak. Değil mi? Sen kime salak diyor? Ben Pogo eğitimi kaç yıl sürdü biliyor musun? Pogo eğitimi mi? Tabi buraya gelmeden önce hep Pogo eğitimi veriyorlar. O ne lan? Pogo eğitimi ne lan?
Tamam, şu an çaktırmayın. Geçemediğim için konuşuyorum. Yani o yüzden başlamıştım ben YouTube'a aslında. Ama tabii böyle büyük kanalları falan görünce o benim de canım çekti. Kafa koptu. Ben bir daha oynamam bunu. Allah. Böyle daha fazla. Woohoo! Ya şimdi kazandım mı? Ha, anladım. Tamam. Ben salağım ya. Ha. Oy. Piu. Oha, işte bu. Za. Tamam. Hadi evlat, bunu başarabilirsin. Pardon. Telefonum size geldi. Wrong. Ne? Yanlış mı? What the fuck, kazandım işte. Wrong diyor. Freeze block. Aa, bunu biliyorum. Tamam, dur. Ama umarım eğlenirsin. Bu ne lan? He. Merhaba. Pikachu. Pikachu. Rışk. Pikachu. Rışk. Hadi adam. Biz çok zenginiz. Düş. Za. Umarım za demem gerekiyor. Hadi bebeğim, bunu yapabiliriz. Bunu yapabiliriz ahbap. Hadi. Oha. Hadi bebeğim. Hayır, oradan girme salak. Ya şurada kafanı sokacaksın işte. Gerizekalı. Oraya. Hadi, evet evet hadi. Aynen. Hadi kaldır götünü. Enseni çek oradan. Aynen hadi düş. Yay! Kazandım. Güzel. Birkaç bölüm daha çekeyim, sonra videoyu bitiririm. Zaten böyle çok çekmeyeceğim bunları. Bir 10-15 dakika falan olacak. Happy Wheels. Amaç ne? Amacı anlamadım. Sana bıçakla dojlayacağım. Al. Ehe. Düş. Ayağıma girer daha iyi. Bu şu. Tam beynime girdi. Şu anda hala eğilmeyi çözemem. Düş. Ya Matrix. Ha, o bıçağı tutup bıçakla bıçağı dojlamam lazım galiba. Anladığım kadarıyla. Bir dakika, sen benim elime değebiliyorsan. Oya. Elimi ileride tutarsam sen benim elime değebilir misin? Bir dakika.
Ya amaç ne, ben onu anlamadım ki. Sen amca ondan sonra bir daha göndereceğim. Senin bir daha yolun düşecek bana, biliyorsun değil mi amca? Düş. Geçemiyorum. Thanks for playing. Bir şey diyeceğim. Don't move pogo. Hareket etmeyin. Tamam, etmeyin. Oha! Abi şunları nasıl yapıyorlar ya? Vallahi çok iyi. Çok merak ediyorum aslında bunları nasıl yapıyor. Şimdi izliyoruz Pogo. Za, za. Şu an dokunuyorum. Evet. Map oldu. Aa, bak. Evet. Güzel. Bir böyle space'e falan basmam bir şey olmaz. Yes. Matrix. Çocuk o ne? <gasps> Geber çocuk. Ya geberdi. Elim sıkışmış. Düş. Hadi amacımız çocuğu kurtarmak değildi bu. Çünkü çocuk. Ay, düş, düş. O Matrix. Oradan benim kafama nasıl giriyor? Düş. Hey, ölmedim za. Şunun altına kadar inmeyi planlıyorum. Merhaba. Merhaba. Bu ne lan? Bu ne? Ne yapıyorsun? Adam delirdi. Bu ne lan? Adam delirdi. Oya, oya. Ya o şey diyorum ya. Domino. Lan baba oğlu oldu. Basın baba. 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 Baba beni bırakma. Hayır, bu map'i sensiz yapacağım, sen gerizekalı. Hayır baba. Ben onu nasıl bak? Oraya nasıl basmam bekliyor bu oyun? İyi. Ya ben gidiyorum ya. Ama şaka. Ya ne? Ben bunu oynamam. Ah, kulaklık takan arkadaşlar için özür dilerim. Diğer hepiniz için de tekrar özür dilerim arkadaşlar. Ah. Ha bu. Piu. Düş. Atlamasam daha iyi. Hiç iyi değilim ben. Piu. Ya orada bırakacaktım kendimi, sen neden beni tutuyorsun?
Sen git Jackski. Jackski. Wow. Ha bak şey olur. Smart one. Bunda da pek iyi değilim ama. Çocuk. Düş. Düş. Düş düş düş. Çocuk. Çocuk. Geber. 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 Ya şunları alamıyor. Yo. Ha öldü. Ya, tamam gider misin? Git. Yavaş yavaş gitmene gerek yok. Neden <laughs> yavaş yavaş gidiyor? Zor. Bu ne lan? Ha devam ediyor, tamam. Pardon. Piu. Yine mi çocuk? Çocukları sevmiyorum artık. İyi kazandık be. Güzel. Bunda da iyiyim şimdi. Patronunu öldür. Bana zam yaptı. Bana zam yap dedim, ben yaşlı bir amcayım. Kıyafet. Sanırım oradan gitmem gerekiyor. Bakayım. Takla atıyorum. Takla atıyorum. Koy. Şampiyon. Güzel. Orada aşağı düşmem gerekiyordu galiba. Bir dakika. Bana maaşımı ver. Maaşımı ver dedim sana, seni aptal herif. Düş. Oya, oya, oya. Ben gidiyorum. Çocuk. Öldü. Neyse. Bedroom. Neydi? Okuyamadım. Merhaba. Aa. Aa. Ha. Impossible level. Bana impossible diye bir şey yoktu. Şaka yapıyorsun. Woohoo! Gücüm değdi orada, haksızlık. Hile. Piu. Uç bebeğim. Aşağı düş. Ya kazandım ama ya. Vücudum orada. En azından parçaladım. Piu. Böyle yapışıyorsunuz. Ya amaç bu. Öyle. Bence. Hop.
Piu. Çek beni bebeğim. Kazandım ki. Kazandım. Kazandım. Ben bunu kazandım sayıyorum güzel. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Happy Wheels gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve paylaşın. Çıkar paylaşın güzel. Hoşçakalın. Bye bye.